Merhabalar. Bugün de size yöresel usullü hambal sıkacağım. Yani bizim orada hambal diller. Başka yerlerde hengel diyorlar. Her koyun bir soğan doğraması var. Bugün de benim yaptığımı oğlumla beraber yiyeceğiz Allah izin verirse. Hani bugün cumartesi ya. Oğlum, gelinim evde. Ben de yapıyorum. Gelinimle oğlumla yiyeceğiz Allah izin verirse. Getir.
Ben de. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Neşeli ol ki geç kalasın, bu dünyadan zevk alasın. Ümitler hep toplanmış neşeyle, neşeli ol ki genç kalasın.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün de hingel yapacağız. Bizim orada hambar diyorlar. Buralarda hingel diyorlar arkadaşlar. Özellikle Sivaslılar çok iyi bilirler zaten, patatesi bir mantı çeşidi diye geçiyor. Videomuza geçmeden önce Sabri ve Emirhan kardeşime selamlar gönderiyorum.
Selamlar olsun.
Bu videomuzda da arkadaşlar bin like istiyoruz.
İnşallah Allah'ın izniyle sizin sayenizde buna da gelecek bin like.
İnşallah bin like gelecek arkadaşlar.
Umut ediyorum.
Ee, ve videomuza geçelim. Anne e, başlayalım istersen. Bismillah diyelim.
Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu arada e, bu yediklerimizden de ev halkı da yiyor, emin olun. Eşim şu anda e, kameranın başında <laughs> bize oradan destek oluyor. O da yiyor, yeğenim de yiyor. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Aldığımız şeylerden de yiyorlar.
Onlarsız boğazımızdan aşar mı? Mecbur onlar da yiyecek. Onlar da evimizin horantası, onlar da evimizin gülleri.
Sadece eşim kamera önüne çıkmak istemiyor. Ee, ısrarda, ısrar da etmek istemiyorum arkadaşlar.
Onun için ikimiz ana oğul yiyor.
Kendisi bilir. Yapacak bir şey yok. Biz ünlü olduk, o da ünlü olamadı yani. Ne yapsın? Onunla <laughs> yetinsin. Stajyer olarak aldım onu arkadaşlar zaten. Stajyer.
Beğendin mi oğlum?
Anne güzel olmuş. Güzel yapmışsınız. Ben hingeli zaten seviyorum.
Bugün tatildi ya, oğluma değişiklik olsun diye yaptım.
Evet. Eline sağlık.
Afiyet bal olsun. Bir ye de bakayım. Oh! Yarasın.
Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını. Hop. Getir.
Mama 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 mama.
<laughs> Evet, Göktuğ'un dediği gibi mam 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 mam. Göktuğ uyuyor arkadaşlar. Şu ara e, diş çıkartıyor. O yüzden biraz diş çıkarmanın verdiği huzursuzluk var. Uyku saati de belli olmuyor. Uyku düzeni de bozuldu. Biz de şu anda kendisi uyuduğu için iyi dedik. Yani fırsattan istifade. <laughs> O yüzden şu anda birkaç gündür de sizin ekranlarınıza gelemiyor kendisi.
Ama selamlarınızı iletiyorum. Inga ınga yapıyor. Aleyküm selam diyor.
Kendinin de sizlere selamları var. Hepinize selamlar olsun.
Hayranlarıma diyor, e, vakti geldiği zaman buluşacağım diyor. Ben de biraz diyor şöyle bir iki yaşına geleyim, benim kendi kanalım olacak diyor. Oradan da beni takip etsinler diyor.
Allah'ın izniyle sizinle de buluşuruz inşallah. Zaman gelir de Allah ne gösterir. Her şey nasip kısmet işi. İnşallah bir araya gelirik. Böyle bir toplulukta yemek yerik. Geçenki videoda dediğim gibi gönül ister ki hepinizle bir araya gelip böyle sizlere de çeşitli yemekler yapayım elimle. Yavrularım size de yedireyim ama gönül ister. Ara uzak. Siz bizi bilmiyorsunuz, biz sizi bilmiyoruz.
Anne, anne şimdi <clears throat> bin tane, iki bin tane, üç bin tane falan e, kişi gelse sen o kadar insana hingeli nasıl yapacaksın tek başına?
Nerelerde olduğunuzu bilmiyor. Ama yaparım, canları sağ olsun. Onda ne var oğlum?
O zaman şey olur, belki o zaman çok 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 iyi para kazanırsak <laughs> yaptırırız.
Tadı. Tabii. Yok, ben elimle yaparım.
Sen tarif edersin, baş şef olarak başlarında durursun.
Ben yaparım. Sabah oturdum önce her işin hakkından gelirim. Yeter ki gelsin diye.
Sen yaparsın sen canım.
Tabii.
Zaten ne varsa eski topraklarda var. Eski topraksın sen.
Nasıl yapmam? Onlar bana hepsin anne diyorlar, teyze diyorlar da ben yavrularıma yapmam mı? Gönüller yakın olsun yeter ki.
Arkadaşlar havalarda bayağı bir soğudu. O yüzden sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Üşütmeyin. Annenizin babanızın da sözünü dinleyin arkadaşlar. Kalın giyinin. E, bunu yeğenimden biliyorum çünkü biz ne kadar kalın giyin desek de o tamam giyiyorum dayı dese de giymiyor. Hasta oldu, üşüttü. Evde de e, kombiyi biraz açıyoruz arkadaşlar. Ay çok sıcakladım diyor, üşüt. Ondan sonra çok sıcak diyor, terliyorum diyor. Kısa koluyla dolaşıyor.
Hele de çocuk varsa sağlığınıza dikkat edin.
Sonra da hasta oldu. Grip oldu arkadaşlar. O yüzden dikkat edin, şu anda hava değişiminden dolayı da havanın düzeni de hafif sıcak gibi oluyordu. Bir bakıyorsunuz bir anda soğuyor. O yüzden de ortalık bayağı bir mikrop arkadaşlar. Salgını var. Dikkat edin.
Sabah ben gelirken hava gece olanla çok yumuşamıştı. İyi dedim ya, hava yumuşamış falan.
Buranın iklimi belli olmuyor ki oğlum.
Sonra e, uykudan uyandıktan sonra bir dışarı çıkayım dedim. Dışarı çıktım, hava buz gibi. Donuyorsun resmen. Pazara gittik. Pazarda aynı şekilde donduk zaten, fazla da duramadım.
Sivas'ın soğuğu çok soğuk olur ama bu kadar da vurmaz kimseyi. Öyle şey etmez. Bura çok tehlike.
Ya bizim Sivas'ın <clears throat> havası belli en azından.
Havası belli olmuyor.
İklimi sert, insanın mert yer Sivas yani de. Buranın iklimi de sert değil yani. Değişik bir iklim var.
Değişik oğlum, ne yağmur yağdığı belli, ne kar yağdığı belli, ne güneş açtığı belli.
Hani bu hingel e, yöresi olarak hangi yöreye ait? Normalde bizim İç Anadolu'da ne de çok yapılır da.
Herkes kendi yöresine göre oğlum, herkes damak tadına göre. Biz buna hambal diyor, burada hingel diyorlar, burada böyle sıkıyorlar. Biz daha büyük sıkarık, daha bir çeşit sıkarık. Yeter ki seni memnun ediyorum da karnını doyuruyorsam tamam.
Vallahi güzel olmuş. <clears throat>
Tadı güzel ise gerisine bakma.
Güzel olduğu için baksana arka arkaya götürüyorum zaten.
Halal olsun. Afiyet bal şeker olsun lan. Tek oğlum olduğundan çok seviyorum. Kızlarımı sevsem de oğlum kadar değil. Ama Göktuğ'u herkesi unutturdu.
Evet arkadaşlar, kaç yaşında olursanız olun, halen anne gözünde çocuksunuz. Anneler bir tanedir.
Seni çok seviyorum kuzu.
Ben de seni seviyorum anne. Başımızın tacısın sen. Gelinin de seviyor. Göktuğ da seviyor.
Allah razı olsun, ben de onları seviyorum.
Torunlar da seviyor.
Torunlarımı da seviyorum canım.
Bu arada ekranı başında bizi izleyenler de seviyor. Hepsinin babaannesi, anneannesi oldun.
Ben de onları seviyorum.
Gülçay'dan da izlemeye tekrardan <laughs> başlamışlar. Arkadaşlar Züleyha ablamıza da selamlar olsun. Züleyha Tor.
Herkese selamlar olsun. Yeğenlerime de selamlar olsun.
Geçen demiştim hani Gülçaylar neredesiniz falan diye yorum yazmış direkt o videonun altına.
Sizi çok seviyorum kız.
Buradayım buradayım merak etme demiş.
Sağ olsun.
İnşallah e, yakın zamanda da annem köye gelecek zaten. Sizle e, görüşür. Memleketini ziyarete gidecek. O gittiği zaman da e, bilmiyorum, o gitmeden önce baya bir video çekmeyi düşünüyorum. Ha, gittiği zaman da baktık olmuyor. Benim e, tek başıma olan <laughs> videoma döneceğiz birkaç videoda.
Gerçi o zaman da şeyle eşimle çıkıyormuşum. O değil, Dürdane ünlü oluyormuş.
Kader ne gösterecek?
Bizi diskalifiye ediyormuş. Göktuğ kendi yapıyormuş çekimleri.
Gitsem bir hafta giderim oğlum. Seni yalnız bırakmam, korkma.
Evet, buradan da <clears throat> Rabia da bir hafta en fazla kalacağını anladı. Çünkü biz Rabia şaka yapıyorduk. üç hafta dört hafta gelmeyecek. üç dört ay gelmeyecek diyorduk zaten anneannesi için.
Üç, üç hafta, üç ay.
O da bize trip yapıyordu. Şu anda bu videonun vesilesiyle o da bizim ona oyun oynadığımızı anlamış oldu. Artık kandıramayacağız onu. Zaten kandırmıyoruz da. Şaka. Anne ayran var. İş doldurayım ayranla.
İçiyorum oğlum.
Sen de üşütmüşsün bu arada. Rabia dedik ama sen de üşütmüşsün belli.
Beni o Göktuğ üşüttü. Gece uyanıyor, terli terli kalkıyorum. Şimdi sen onlardan bin like istiyor. Sen bana ne vereceksin buna?
Evet.
Hadi bakayım.
<laughs> Ne vereyim anneme?
<laughs> Öyle ya. İstemeyenin bir de vermesi olur.
Sevgimi. <laughs>
Zaten onu veriyorsun canım.
Göktuğ'u versem olmaz mı?
Ama Göktuğ zaten benim.
Ben buldum. Sushi alayım sana yine.
Ama yok. <laughs> Al, o kadar da küçümsemem. Niye küçümseyeyim ki? Yemesem de tadına bakarım, boş ver.
Evet, bizim Göktuğ'un sesi geliyor. <clears throat> Uyandı paşa kendisi.
Çok uyudu zaten.
De paşa, sen de bunu bitir.
Vallahi ben her türlü bitiririm anne.
Eline sağlık. Ancak bu yağla yenir, tereyağıyla yenir oğlum. Başka türlü yenmez.
Evet, yağda <clears throat> tereyağı köyden getirdik. Ben bunu salçalı seviyordum. Bugün salça koymadılar. Rahmetli babam da tereyağının üzerine hafif toz biber dökerdi. Öyle yerdi.
O da böyle yağlı yerdi de o biberle yerdi nasıl olsa.
Hı hı. Göktuğ da uyandı babaannesi.
Gel bakayım canını yiyeyim gel. Mama mama mama. Bay bay.
Merhaba.
Oo, gözümün ışığı. Dizimin dermanı. Gözümün nuru. Oh.
Nasılsın?
İyisin. İyisin. Oh. Bay bay.
Hadi herkese merhaba de.
Merhaba. Merhaba de oraya de. Haydi kuzucuk. Merhaba. Hadi. Bay bay de oğlum. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Al. Al çatalı da bay bay hadi. Haydi tadını yerim. Oh. Aferin oğluma. Bak o. Yok yok. Allah'ına kurbanım seni bilen Allah. Yok kurban. Yok yok.
Anne ellerine sağlık.
Afiyet bal olsun kuzum.
Çok güzel olmuş. Bu e, yağın üzerine benim tatlıyı yemem lazım şu anda. Evet, tatlımız bu. Tatlı niyetine biz Göktuğ'u yiyeceğiz. Değil mi? Gel bakalım. Şuradan başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi o da saldırıyor.
Çok mu tatlı oğlum?
Nam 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 nam.
İşte evlat böyle tatlı olur.
Nam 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 nam.
Anne evlada tatlı, evlat da anneye tatlı.
Nam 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 nam. Nam nam nam.
Allah uzun ömür versin evlatlarımıza.
Nam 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 nam. Tamam paşam.
Akıl fikir versin kurban olduğum.
Evet.
Dost düşman dili gitmesin.
Paşam dur bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Bin like inşallah geldi zaten. Allah işinizi rast kessin.
<laughs> Dur oğlum.
Evet.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.